Evet arkadaşlar. Evden bir çıkayım dedim. Birazcık dolaşayım dedi şu dedim trenin gelene kadar. Bir baktım çıkmadan önce bir ses geliyor. Evet, yine bir yetmiş yedinci. Evet. Bir baktım yine yük treni sesi geliyor. Çekeyim. Çekmek için de geldim de bu sefer güzel bir yerde durmuş ha. Ve yine kısa. Ve evet arkadaşlar, tren kalktığında sizinle.
Ve evet gitti. Yük treni çok yavaş gidiyor ha. Nedense. Bu arada bunu yakalamam acayip iyi oldu. Yoksa yoksa bugün hiç yük treni çekemeyeceğim çok belliydi. Ama bir anda şansa denk gelmiş. Geldi de. Şey bir de bu kadar uzun vagon bariyerlerde mi kalıyordu yani ya da ucu ucuna mı kurtarıyordu bilmiyorum. Ama bekle ucu ucuna kurtarıyordu çünkü uzun bir yükü vardı bu sefer. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.